Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle P K X D nasıl oynanır onu göstereceğim. Öncelikle şu beyaz noktayı takip ederseniz gösterdiğim her şeyi görürsünüz. Ee, öncelikle buradan böyle falan filan falan filan diye gidiyoruz. Şurada e, hemen göstereceğim bir dakika. Şurada. Tam olarak şuradan şu butondan böyle gidebiliyoruz. Buradan zıplayabiliyoruz. Buradan oyunu kontrol ediyoruz. Evet. Buradan da bu böyle e, görev yapıyoruz. E, buradaki şeyleri alabiliyoruz. Bir kere oynadığımız zaman o bir tanesi donuyor. İkinci kez oynadığımız zaman ikinci numara doluyor. Üçüncü defa oynadığımız zaman üçüncü numara doluyor. Dördüncü defa oynadığımız zaman dördüncü numara dolmuyor maalesef ki. Çünkü ertesi gün olunca oynayabiliriz. Burada bir tane şey var. O sadece üç yüz puanlık. üç yüz puanı olunca arkadaşlar bir daha e, sayılmıyor. Ertesi gün olunca sayılıyor. Hemen şu araç kısmına dokunduğumuz zaman aracımızı seçtiğimiz zaman arkadaşlar binebiliyoruz üstüne. Çanta kısmına dokunduğumuz zaman buradaki eşyaların üzerine dokunuyoruz ve buradan mısırımız varsa onu yiyebiliyoruz. Gitarım var, onu çalabiliyorum ben. Ama şu mavi noktanın üzerine dokun, e, o mavi yerin üzerine dokunmanız lazım. Çünkü sonra çalmıyor. Şimdi size görevleri göstereceğim. Saate dokunduğunuz zaman görevler yazıyor. Mesela yeni bir görünüm kaydet yazıyor. Hemen telefonumuzu açıyoruz. Şuradan dokunuyoruz telefona. Profile giriyoruz. Şuna, evet. Şimdi buradan ben Maya mı yapsam acaba? Maya yapayım. Maya'nın şeylerine dokunuyorum. Gidiyorum gidiyorum falan, ten rengimi değiştiriyorum. Buraya dokunduğumuz zaman arkadaşlar eskiden ne aldıysak onları giyebiliyoruz. Zırh kısmına dokunduğumuz zaman bu zırhları e, ben almadım. Arkadaşlar ben zırh almadım ama siz zırh aldıysanız oradaki zırh işaretini tıklayıp elleyebilirsiniz. Buradan e, böyle falan filan bir şeyler alabilirsiniz.
Neyse, buradan böyle falan filan diye bir şeylerimizi alabiliriz. Saç emojisine tıklayıp saçlarınızı değiştirebilirsiniz arkadaşlar. Bu işareti tıklayıp mesela buradan bebek olabilirsiniz, çocuk olabilirsiniz. Mesela ben bebek oldum şu an. Şu an ayağımın küçük göründüğüne bakmayın. Bende bug var, o yüzden öyle. Saça tıkladığımız zaman saçımızı değiştirebiliriz. Kıyafet emojisine tıkladığımız zaman aldığımız kıyafetleri giyebiliriz. Buradaki aldığım şeyleri giyiyorum şu an. Ee, buradan pantolon işaretine tıklayıp etek falan giyebilirsiniz. Şapka işaretine tıklayıp daha önce aldığınız şapkaları giyebilirsiniz. Çıkartmak için tekrar üstüne tıklayıp çıkartabilirsiniz. Hemen kulak şeyine gelelim. Buradan küpelerinizi küpenizi almanız lazım. Önce eldiven işaretine tıklayıp eldivenlerinizi yine takabilirsiniz. Çıkartmak için de aynı şekilde yapacaksınız. Üstüne tekrar tıklayın. Ayakkabı işaretine tıklayarak ayakkabı alabilirsiniz. Çantanızı alabilirsiniz. Çanta işaretine tıklayarak. Hemen şuradan yeni bir görünüm kaydedelim. Evet. Kaydettim şu an. Evet. Şimdi görevimizi yaptık. Hemen üç yüz T L'mizi alalım. Tekrar tekrar eski halinize dönmek istiyorsanız üstünüze tıklayın. Kendi üstünüze. Evet, tıkladım. Yıldız askılık işaretine tıklayın. Tıkladım ben. Buradan görünümünüzü seçip dönüşebilirsiniz. Ee, ama önce görünümünüzü az önce gösterdiğim gibi kaydetmeniz lazım. Hemen araçlarımıza binelim. Ve şimdi gitarı nereden aldığıma bakmaya gidiyoruz arkadaşlar. Ama önce eğer görevlerinizi yaptıysanız ve hala paranız, paraya ihtiyacınız varsa şuradan meyve işaretine tıklayarak meyve işaretine tıklayarak başla diyerek arkadaşlar ben e, de başladım hemen. Buradan kaykayımızdan inelim önce. Evet. Karpuzları toplayalım çünkü on tane karpuz var. on tane karpuz toplamamız lazım. Evet. Ve şimdi hemen şöyle arkadaş ekleyelim sana. Ee, ve şuradan hemen şöyle gidelim. Ananaslarımızı toplayalım. Artık adı ananas mıydı? Bilmiyorum ama ananaslarımızı aldık. Ee, sayılı arkadaşlar, sayılarına göre yapalım. Ağaca göre, ay ağacı tıklayarak meyvelerimizi aldık. Bu arada P K X D'deki meyveler bazen değişik. Aha geldi bizim baş belası arkadaşımız.
Arkadaşım değil aslında ama neyse, arkadaş gibi düşünelim. Çıkalım. Hemen gidiyoruz. Al, e, gitarı aldığım yere. Buraya tıklayarak, oynatma işaretine tıklayarak e, kreatörlerin yaptığı videoları izleyebilirsiniz. Okula da sonra gideceğiz ama bu videoda değil. Hemen şuradan şöyle görmüş olduğunuz gibi alışveriş sepetine tıklayalım. Buradan böyle benim aldığım gibi gitar, müzik eşyası ve e, ve mikrofonu alabilirsiniz. Evet, mikrofonu alırsanız ve bunu tık tıklayıp kullanırsanız sesinizi diğer oyuncular duymaz. Sadece oyunda olan bir şey o kadar. Ee, eğer çanta e, bu sopadan almak istiyorsanız arkadaşlar e, alışveriş sepetine tıklayın. Şuradaki alışveriş sepetine tıklayın. Ve buradan hala o sezon bitmediyse alabilirsiniz. Hangisiydi bakayım? Yok, bu değil arkadaşlar, bu değil. Bu değil. Şuna bakalım. Bu da değil galiba. Bu hiç değil. Bu değilse ötekidir. Evet. Şu göstermiş olduğum yerde sopa vardı. Ben onu aldığım için artık gözükmüyor. Evet. Şimdi buradan level atlamanız lazım. Buradaki görevleri yapar, para ve elmas kazanabilirsiniz. Ve ayrıyetten seviye atlarsanız herkes sizi takar. Yani kimse görmezden gelmez. Şu e, takvim şeyi var arkadaşlar. O takvim şeyine tıklayarak ücretsiz ödüllerinizi alabilirsiniz. Köpek işaretine tıklayarak evcil hayvanınız varsa onun üzerine tıklayarak onu çıkartabilirsiniz. Sevmek için hemen şöyle göstereyim arkadaşlar. Ay, tutmak için şuradaki şeye tıklayın. Evet, tıklayın ona. Bırakmak için de şuradaki mor köpeği bırakma işaretine, evet o işareti tıklayın. Sevmek için ortadaki şu işareti tıklayın. Evet, ortadaki işareti tıklarken sev, sevmeye çalıştığınız zaman hareket edemeyeceksiniz, yürüyemeyeceksiniz. Eylemin bitmesi lazım. Şu işareti tıklayın ve hayvanınızla uçabilirsiniz. Ama sadece kuşla uçabilirsiniz. Bir de uçmanız için ya da hayvanın üzerine binmeniz için arkadaşlar e, öncelikle hayvanınızın binek olması lazım. İnmek için şu işareti tıklayın. Evet, yükselmek için şuna, aşağı inmek için şuna, inmek için de yok. Çantadan bir şey almak için çantaya, hayvanın üzerindeyken tıklayabilirsiniz falan filan falan filan. Çantanız eğer çok kalabalıksa eşyaları silmek için şu çöp kutusuna tıklayın. Silmek istediğiniz eşyaları seçin.
Ben mesela köpekli balonu sileceğim. Domuzlu balonu sileceğim. Kitabı silmeyeceğim çünkü okula gidiyoruz. Burada çantamda çok yer kaplayan eşyaları sildim. Hemen şöyle sil diyelim. Evet, siliyor şu an. Gidiyorlar ve artık çantamızda daha az yer kaplayan eşyalarımız var. Bu altın konfeti, altınlı konfeti yani bunu almak için hemen önce sahile gitmemiz lazım. Kaykayımıza binelim. Sahilimize uçuyoruz. Evet, şu an sahile geldik. Robot amcamızın <laughs> yanına gidelim. Gerçi sizin robot amcanız olmuyor. Robotun yanına gittik. Buradan böyle parayla şu şu yeşil şeye tıklayarak, yeşil alışveriş yerine tıklayarak e, girin oraya. Burada normal konfeti var. Burada elmasla alınan altın konfeti var. Bu elmas işaretine tıklayarak konfeti alabilirsiniz. Ama önce almak istiyor musun diye sorarlar. Bu no, normal konfeti böyle rengarenk parçacıkları saçıyor. Evet. Bu da hemen şöyle göstereyim. Altın konfetiye tıklayıp e, alabilirsiniz. Altın konfetiyle tek farkı, altın konfeti alırsanız daha iyi olur arkadaşlar. Çünkü paranız varsa ve altın konf konfeti almak istiyorsanız altın konfeti alın. Çünkü daha zengin gösteriyor. Buradan davet et şeyine basıp e, onu davet edebilirsiniz. Ziyarete de basıp onu ziyaret etmeye gidebilirsiniz. Ama önce arkadaşlar gitmek için e, telefonunuzu açıp oradan kız erkek işaretine tıklamanız lazım. Şu anda yükleniyor. Şu şeyin yüklenmesi lazım önce. Evet, şu an giriyoruz. Giriyoruz, giriyoruz, giriyoruz. Hatta girmiyoruz, bekliyoruz. Şu şeyin dolması lazım. Doldu. Birazdan girer. Ve geldik. Şimdi arkadaşlar size arkadaşınızı nasıl bulabileceğinizi göstereceğim. Hemen şuradan şöyle bakayım, arayalım arkadaşımı. Arkadaşım neredesin? Evet arkadaşlar, arkadaşım yok. Yani galiba gitmiş. Ve şuradan bir kız geliyor. Hemen onu arkadaş ekleyeyim ve arkadaş olmadığı zaman böyle ma e, şey beyaz. Arkadaş olduğunuz zaman ise üzerinde yazan ismi mora dönüyor. Buradan da arkadaşınızın olup olmadığını anlayabilirsiniz. Eğer işaret morsa arkadaşınız demektir. Eğer işaret beyazsa arkadaşınız değil demektir.
Buradan ayarlar işaretine telefona tıklayalım önce. Tıkla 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 tıklayamıyorum. Galiba dokunmatiğim bozuldu. <laughs> Ha yok, hareket ettirdiğim için şu an karakteri tıklayamıyormuşum. Ben parkur noob'u olduğum için basit bir yerden bile çıkamıyorum. Parkur yapalım hemen. Şöyle ay ya arkadaşlar demiştim, parkur noob'u olduğum için düştüm. Bana bizim sınıfta parkur noob'u derler. Parkur no- yapamıyorum çünkü. Basit bir disko topunun üstüne bile atlayamadım. Yüzmek için alta tıklayın. Suya girmeniz lazım ama şu alttaki oka tıklarsanız aşağı gidersiniz. Çıkmak için ise arkadaşlar suyun dışına yüzmeniz yeterli. Böylece çıkabilirsiniz. Evet. Çıkmak için, oyundan çıkmak için şöyle kapı işaretine tıklayıp quit diye e, quit yazan şeye tıklayıp çıkabilirsiniz. Evet, şu an çıkıyoruz. Normal dünyaya gidiyoruz, yükleniyor diyor. Ay şurada bir tane yıldız var arkadaşlar. Çok tatlı. Bakın yıldız. Çok tatlı. Neyse şimdi kendi evimize girmemiz lazım. Evin kapısına yaklaştığımız zaman eve giriyoruz. Evet, girdik şu an eve. Ee, hemen şöyle kendi odama bakayım ben de. Burada benim odam var. Bir tane de bebek yatağı var. Bebek yatağı ne alaka bilmiyorum. Neyse. Bir şeyler yemek için şurada ok işareti var ama dolap koyduğum için oraya gözükmüyor ok işareti. Heh, buradaki ok işaretine tıklayıp yemeğinizi alabilirsiniz. Şu an limon aldım mesela. Neyse. Hemen hamburgerimizi çantamızdan alalım yoksa ovulur. Yiyelim ama. Hmm, tadı ne güzeldi. Olsa da yesek. Şimdi arkadaşlar eve şu mobilya, koltuk, e, ışık şeyine basıp oradan düzenleyebiliriz. Buradan yönünü falan filan değiştirebiliriz. Şuna basıp yönünü değiştirebilirsiniz. Ya da şuradan şu şeye basıp kaydedebilirsiniz. Koltuğa dokunup koltuğa sonra tekrar dokunup koltuğu çıkartabilirsiniz. Geri koymak için koli kutusuna basın. Koltuğumuzu çıkarttık buradan. Koyalım hemen. Döndürelim. Burası güzel ama ben beğenmedim. O yüzden kolye koydum. Hemen şuradan evimizden geri çıkmadan önce Bebişko. Gel bakalım buraya Bebişko. Arkadaşlar bunun adı Bebişko. Bu benim bebişim. Arkadaşım olmadığı için, arkadaşlarımla P K X'de oynayamadığım için bu benim arkadaşım. Venüs'ten bildirim geldi. Ee, daha sonra onu da bakarız. Şimdi arkadaşlar arkadaşlarla mahalle maçına gidiyoruz. Hemen gidelim. Dermişim, şaka yaptım. Mahalle maçına gitmiyoruz.
Eğer, e, eğer eve gitmek istiyorsanız ve yolunu bilmiyorsanız ev işaretine tıklayarak evinize gidebilirsiniz. Sonra aynı yere tekrar git robot işaretine tıklayın. Fotoğraf çekmek için şu kameraya tıklayın. Hemen şöyle çekelim. Evet, çektik. Şimdi ben buraya sticker koyacağım, kalp koyacağım. Evet, şu şeye tıklayıp sticker koyabilirsiniz. Buradan filtreleyebilirsiniz. Asa olan işareti basınca filtreleyebilirsiniz arkadaşlar. Benim param olmadığı için tabii ki filtreleyemiyorum. Buradan sadece de sadece fotoğrafta çıkan kişileri etiketleyebilirsiniz. Bir de arkadaşlar kısmından arkadaşlarınızı etiketleyebilirsiniz. Arkadaşlarınızı etiketleyebilirsiniz. Mesela ben Osman'ı etiketledim. Sonra kutu gir e- ekledim. Maya'yı e- etiketleyelim. Özgüş abla neredesin Özgüş abla? Ö- bu arada bu arada arkadaşlar sonu üç tane sıfır olduğu için bu kreatör demek. Benim e, arkadaşım Maya kreatör. Hemen şöyle Özgüş abla neredesin ya? Yoksa arkadaşlık isteğimi red mi ettin? Hemen bakalım. İşte buradasın Özgüş abla, sonu yine üç sıfır olduğu için o da kreatör, admin yapıyor bunları. Bu arada kreatör yani e, şu yükleme işaretine tıklayarak kaydedebilirsiniz. Akış, akışta paylaş diyerek paylaşabilirsiniz. Kreatör demek arkadaşlar bu mesela P K X değil. Ama önce hemen şu kalpli şey işaretine tıklayalım. Buradan böyle milletin paylaştıklarına bakabiliriz. Şu işareti tıklayarak buradan böyle mesela şimdi Özgüş ablayı aratayım. Özgüş T V. T V. Heh. Kreatör olduğu için üç sıfır koyalım. Ara diyelim Özgüş abla. Ay bu tip ne Özgüş ablam? Bu tip ne ya? Abla ben seni böyle bilmezdim ama neyse. Demek ki canı öyle istiyor. Hemen şuradan kel profile tıklayarak kendi fotoğraflarınıza bakabilirsiniz. Hatta ben şimdi burada Osman'ı aratayım. Osman. Evet. Numarasını bilmiyorum. Tüh. Numarasına bakalım hemen şuradan. Baktık. Bakıyoruz bakıyoruz. dört yüz dört yüz elli bir yüz doksan yok yedi yüz doksan beş. Hemen şuradan. Ben unuttuğum için numarayı önce numarayı yazacağım. Hemen şöyle dört yüz elli bir yedi yüz doksan beş. Evet, Osman diye yazalım. Ara diyelim. Evet, profili gör diyelim. Bu arada bu arada bunların hiçbirini Osman çekmedi fotoğrafları, çünkü o daha bilmiyor nasıl çekiliyor. Bunları ben çektim. Onun hesabına gizlice girdim. Ee, hatta Instagram'da da paylaşmıştım. Takip edelim hemen. Ay bir takipçisi var yazık.
Üç kişiyi de takip ediyor. Bunları ben takip etmiştim. Evet, şu an ben onu takip ediyorum. Bir de Serra benim arkadaşım, o takip ediyor. Şuradan fotoğraf çekelim. Çünkü size bir şey göstereceğim. Evet. Bakın arkadaşlar, akışta paylaş diyorum. Olmuyor çünkü ya sticker satın almanız lazım ya da galerinize yüklemeniz lazım önce. Hemen görevimiz gelmiş olalım. Bu arada öyle yapmazsak e, yüklemiyor. Bir sorun oldu diyor. P K X D'nin gıcık özelliği. Bu haritadan sıkıldıysanız şu oyun konsoluna tıklayarak böyle buradaki çıkan şey, buradan hemen şöyle şuna tıklayalım. Oyna diyelim. Evet. Şu anda yükleniyor, yükleniyor, yükleniyor. Hemen bakıyoruz. Yüklensin artık yeter. Canım sıkıldı arkadaşlar. Hadi artık. Heh, şöyle. Evet, hemen koşa koşa gidelim. Merhaba. <laughs> Ağır çekim yapmışım burayı, kusura bakmayın. Evet, merhaba diyerek geldik. Parkur noob'u olduğum için şuraya bile zıplayamadım. Bakın zıplayamıyorum. Çünkü parkur noob'uyum. Aha düştüm. Parkur noob'u oldum çünkü ben. Ah, basit bir yere bile zıplayamıyorum. Çünkü parkurda noob'um. Parkur çok yapamıyorum. Şimdi hadi. Uy, bu yarım saat uğraştım arkadaşlar şuraya atlamak için. Abone olup like atın. Evet, şuradan hemen kreatörlerin e, attığı videolarını da hepsini buradan izleyebilirsiniz. Şu stickerları dokunarak buradan al diyerek sticker alabilirsiniz ama almanıza gerek yok. Hiçbir halta yaramıyor. Evet, bu ayarlı, ayarlar işaretine tıklayarak buradan bildirimleri açabilirsiniz, kapatabilirsiniz. Müziği, müziği açıp kapatabilirsiniz. Ses efektlerini, hatta sesi bile açıp kapatabilirsiniz. Evet. Hemen şuradan şuraya girelim. Evet, buradan da yine saçma sapan sapan şeyler alabilirsiniz. Hemen şu şeye tıklayalım. Buradan da böyle yeniliklere bakabilirsiniz. Oh, çok yoruldum. <laughs> Durmadan konuşmak çok zor. Bu arada buna tıklarsanız para ödemeniz lazım. Para ödemezseniz olmuyor. Bu arada para ödemeden sadece kreatörler bir şey alabilir. Kreatör almak için de iş, içerik üreticisi olmamız lazım. Mesela benim param olduğu için şimdi şuradan ev alacağım. Ama kreatör değil. Hemen şuradan taç işaretine tıklayalım. Taç, taç, taç neredesin? Taç işaretine tıkladık. Buradan da yine markete girebilirsiniz.
Çıkmak için şu kapı şeyine basıp quit diyebilirsiniz. <laughs> Quit diye çıkabilirsiniz. İngilizcem çok kötü yani, neyse. Abone olup like atın. Lütfen. Hi. Lütfen. Abone olup like atmayanlar e, kendilerini biliyorlar. İnşallah atarsınız. Ablacığım bir rahat bırak, etrafında dolaşma. Aha. Beleşten dört elmas. Oh, yandan yandan para. Sanki bende binek hayvan yok. Ben de şimdi size hava atacağım. Ha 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 diye gülelim. İşte gülüyoruz şu an arkadaşlar onlara. Evet, gülüyorum, kahkaha atıyorum. Hatta siz eziksiniz diye bok atayım. Evet, şu an bok atıyorum. <laughs> Bakayım şöyle bir. Neyse. Bu arada arkadaşlar e, şimdi size saç nasıl boyatılır onu göstereceğim. Öncelikle kuaföre gitmemiz lazım. Sonra da size çok eğlenceli, P K X D'de olan çok eğlenceli bir şey göstereceğiz. Evcil hayvanımı almaya çalışıyor. Tabii ki de izin vermeyeceğim. Çünkü o benim tek binek hayvanım. Hemen şuradan saç kesim şeysine makas tıklayalım. Buradan istediğiniz şeyleri alabilirsiniz. Mesela ben şimdi otuz elmasım olduğu için otuz elmaslık saç kestireceğim. Evet. Saçımızı boyatmak için şu şeye hemen, evet şu şeye hemen girelim. Dokunalım. Buradan paranız yettiği kadar istediğiniz saç rengini alabilirsiniz ama e, öncelikle paranızın olması lazım. Mesela ben şimdi bunu satın aldım. Elmasım bitti. Param kalmadı. Diyelim ki bu boyadan sıkıldınız. Boya rengini buradan değiştirebilirsiniz. Ya da eski saç renginize geri dönmek istiyorsunuz. Hemen tıkladığınız şeye tekrar basıp saçınızı eski haline döndürelim. Hemen bastım. Evet. Yeniden siyah oldu. Yeniden böyle siyah oldu arkadaşlar. Kötü yanı ise makasa tekrar tıklayalım. Saçımızı yine boyatalım. Yine aynı rengi boyatacağım ama yine para istiyor. Paracı bu P K X'de. <laughs> Neyse, hemen eski halimize geri dönelim. Ben ona bir kombin yaparım, merak etmeyin. Şimdi chat'e bakalım. Buradan böyle şey alabiliriz. E, emoji atabiliriz. Klavyem şaka mı? Şu an e, şimdi kedi mi yaz? Keme yazsam çıkmıyor. Buradan da keme yazamıyorum. Çünkü oyunda keme diye bir kelime yok. Ama buradan özür yazarsam özür dilerim çıkar. Özür dileğime basabiliriz. Hatta böyle seni seviyorum yazsam bile çıkmıyor.
En çok kullanılan şeyler bile çıkmıyor. Ben diye şöyle bir cümle kuralım. Ben kedi. Hemen şuradan geçmiş şeyimize gidebiliriz. Evet. Ben kedi. Ben niye kedi diyorum ki ben ona, neyse zaten A F K, özür dilerim diyelim. Ben kara kedi. <laughs> Gitmeliyim. Buraya tıklayarak da eskiden kullandığımız şeylere bakabiliriz. Ev, hayla, ev hayvanlarını bana gösterebilir misin? Buraya tıklayarak Çin burcun hangisi diyebilirsin. Çin ay yeni yılı güncellemesine özel. Benim Çin burcum ejderha olduğu için Çin burcum ejderha diyeceğim. Evet. Çin burcum ejderha. Hemen şuraya tıkladık. Ben buradan güleyim. Siz yapmaya çalışırsanız bile sizde gülücük işareti olmayabilir. Çünkü ben onu parayla satın aldım. Bu arada gerçek parayla e, değil, oyundaki parayla başladığınızda size bir miktar para veriyor. Bunlardan böyle poz verebiliriz. Şuna tıklayıp poz verelim. Evet. Dans edelim. Her müziğin kendine özgü bir sesi ve ritmi var. Ve e, mesela bunda böyle bir şarkı çalıyor. Bunda farklı. Bunda da farklı. Hepsinde farklı bir şarkı çalıyor. Bunda da farklı çalıyor. Neyse, dediğim gibi hepsinde farklı bir şarkı çalıyor. Şöyle gülelim hemen. Hi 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 hi. Çok komik. <laughs> Her çok komik dediğim zaman gülesim geliyor. Neyse. Bunu almak için evlerden Kuromi evine gidip tıklayalım. Evet. Neredeydi o? Şu boş yer. Gördüğünüz gibi bu boş yerde o gülücük işareti vardı. Ben onu on elmasa satın almıştım. Buna param yeter mi? Hayır, yetmiyor. Buna da yetiyor. Ay, yetmiyor. Yetiyor demişim, yetmiyor arkadaşlar. Neyse. Buraya bakalım. Burada da param hiçbir şeye yetmiyor. iki bin T L'm var. Çok az param var. Hemen gülelim. Evet, gidelim. Güle güle gidiyoruz arkadaşlar. Şimdi size P K X D'deki en eğlenceli şeyi göstereceğim. Hayvanınız binekse uçarak böyle gidebilirsiniz. Ben indim şimdi. Çünkü onu herkes biliyor diye düşünüyorum. Zıplaya zıplaya gidelim. Hatta hiç uğraşmayalım. Hızlıca gitmek için kaykayımıza binelim. Kaykaya nereden biniliyor göstermiştim. Ee, çanta nasıl açılıyor göstermiştim. Hepsi bu videoda. Bu şeye binince sizi yukarı fırlatıyor. Allah, ben yanlış yere uçtum.
O yüzden yanlış yere uçtuğum için tekrar. Bu arada arkadaşlar e, buna bindikten sonra yön vermeniz lazım. Neyse. Şimdi yön vererek uçuyorum. Geldik. Şimdi buna tıklayınca çarpılacağımı düşünüyorsunuz değil mi? Ay burada P K X D yazıyor. Güzel bir ince detay olmuş. Buna tıklayınca çarpılmıyor arkadaşlar. Bu teleferik buradan aşağı kayılıyor. Ve ben buradan kaymayı gerçekten çok seviyorum. Siz de seveceksinizdir umarım. Çünkü çok eğlenceli. Neyse. Buradan böyle uçarak da gidebiliriz. Hemen uçarak gidelim. Ya da vazgeçtim, gitmeyelim uçarak. Parkur yaparak gidelim ama önce uçurtmamı almam lazım. Evet, uçurtmamı aldım. Mavi şeyde olduğu için uçmuyor. Şimdi üstlerine bastım. Sarı oldu ve o yüzden yükseklere uçuyor. Ağacımızın üzerine konalım hemen. Çünkü biz kuşuz. Pamuğu özendim arkadaşlar. Pamuk gibi kuş olmaya çalışıyorum. Bu şekilde parkur yaparak hemen gidelim. Normal bir şekilde gitmek daha güzel diye düşünüyor olabilirsiniz ama parkur yaparak gitmek gerçekten daha eğlenceli. Özellikle parkur yaparken düşüp hiçbir şekilde yine parkur yaparak gidemiyorum. O yüzden belki siz yaparsınız. Uçuyorum, uçamıyorum. Düşüyoruz. Düştük. Evet. Zıplaya zıplaya gideriz. Şuna basıp sarı olunca uçabiliyoruz. Neyse. Şimdi hemen şuradan bakayım. Bir şeye bakacaktım. Unuttum. Neyse. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Eyvallah. Ben gidiyorum. Ee, çünkü dediğim gibi Osman'la P K X D videosu çekeceğiz. Sonra görüşürüz. Sonra görüşürüz. Hi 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 gülelim. El sallayalım. Size de kalp atayım, like atıp abone olmayı da